Polat abi. Abi taksi mi lazım?
Evet ama Cahit abin götürecek. Sen kal benimle. Montunu da ona ver.
Anladım abi. Anahtar üstünde. Köprüyü geçersen H G S'de yüklü. Yarım depoda gaz var. Yolun açık olsun.
Cahit acele et. Bugün yövmiyen benden. Taksi işi bitince durağa gönder.
Sağ ol abi. Ne zaman istersen.
Eyvallah.
Nereye gidiyoruz beyefendi?
İstinye'ye gideceğiz.
Merkez ben on yedi. Yolcu aldım.
İstinye'ye gidiyorum. Bilginize.
Anladım Cahit.
Anlaşıldı. Trafik durumu nedir?
Fazla hızlı gitme.
Anlaşıldı. Çevre yolu kilit diyor. Biraz yolu uzatacağız. Sahilden gidelim sizin için uygunsa.
Benim için fark etmez. Burada dur.
Burası mı?
Evet. Ne kadar?
otuz dört yirmi. Ee, ben şimdi size ne vereceğim? on beş seksen, on altı diyelim. Bozuk yok muydu?
otuz beş tuttu, elli verdim. Daha ne bozuğu istiyorsun?
Senden önceki müşterim bütün bozukluklarımı aldı. Sonra verirsin, önemli değil.
Ben senin gibileri çok gördüm. Üstü kalsın diyeceğim diye numara yapıyorsun. Avcunu yalarsın. Bu da sana ders olsun.
Ulan şerefsiz. Ben sana bir ders vereceğim birazdan. Bir daha unutamayacaksın. Merkez.
Çabuk alıştın taksiye Cahit.
Adamı bıraktım abi.
Tamam. Girişteki ara yoldayım, oraya gel. Yasin, hazır mısınız?
Hazırız abi.
Harekete geçiyoruz.
Tamam. Hadi çıkıyoruz.